Tokatköy'de mahalleli yıkıma karşı ayağa kalktı. AKP'li belediye sabah kapılarına dayandı. AKP'li Beykoz Belediyesi, Tokatköy'deki kentsel dönüşüm projesi için bu sabah saat 06.00 sularında vatandaşları evlerinden çıkarmaya çalıştı. AKP'li Beykoz Belediyesi'nin Tokatköy'deki 487 ada 3 parselde gerçekleştirilmek istenen kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda AKP'li belediye vatandaşları evlerinden çıkarmak istiyor. İstanbul'un Beykoz ilçesine bağlı Tokatköy mahallesinde kentsel dönüşüm kapsamında yıkımı planlanan yapıların elektrik, su ve doğalgazı kesilmeye devam ediliyor. Sabah 06.00 sularında mahalleye giren belediye ekipleri, iki evi tahliye etmek istedi. Haklarını almadan ve hukuki süreç bitmeden evlerini vermek istemeyen vatandaşlar yolları taşlarla kapatarak ekiplerin girişine engel oldu. Vatandaşların yolu kapatması üzerine alana polis ekipleri ve TOMA geldi. TOMA'ların girdiği mahallede çatıya çıkan bir vatandaş fenalaşarak baygınlık geçirdi. İki hasta çocuk direniyor. Hacer Fogo, paylaştığı videoda yıkılmak istenen evde iki hasta çocuğun yıkım ekibi ve polislere karşı direndiğini söyledi. Boşaltılacak evin yolundaki vatandaşlar polis ekipleri tarafından gönderildi. Yol, barikatla kapatıldı. Evin içerisinde konumlanan vatandaşlar ise polisi içeri almıyor. Ne olmuştu? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Beykoz Belediyesi'nin, Beykoz Tokatköy Mahallesi'nde yürüttüğü kentsel dönüşüm projesinde kentsel dönüşüm zorlamasını kabul etmeyen 300'e yakın vatandaş, nöbet tutmaya başlamış, belediye yetkilileriyle görüşmek istediklerini duyurmuşlardı. Bunun yanı sıra tahliye edilmek istenen vatandaşların mahkemeye yaptıkları başvuru sonucu yürütmeyi durdurma kararı da çıkmıştı. Mahallede 200'ün üzerinde binanın yıkılması planlanıyor.